Ee, ne oldu?
Evet abla anlaşamıyoruz. Onun üstüne hiç
Ya iyi konuşuyorum
Evet, evet,
gereği yok.
olmuyor.
Hiç gereği yok.
Yükseliyorum olmuyor.
evet.
Suyunda akayım diyorum olmuyor. Ben ne yapacağım ya?
Yanındakini susturacaksın, saygı ve...
Senin bacın bacın ya. Bacın ya.
Ne bacısı be? Ne bacısı?
Tasmasını uzun yapmışlar.
Ne bacısı diyorum bir de ya.
Şuraya geldiğim günden belli yerin dibine sokmaktan başka ne, ne bacılık yaptı bana?
Ne yapmış sana? Ne yapmış? Ne yapmış?
Allah seni var ya, şimdi bir şey diyeceğim de şurada olmuyor var ya, hadi git ya, vallahi bak.
Bir altın kavgası aileyi ne hale getirdi? Aile karşı karşıya geldi. Neden oldu bütün bunlar?
Bunun peşinde durmak için mi geldin buraya Allah aşkına?
İstenen
Kızım bak ben size başı başından belli söylüyorum. Bundan da aile olmaz, bundan kayınbaba olmaz, bundan da beyefendi olmaz.
Baba saygı yapmıyor ki, kurban olayım, ne var bir tane bir sevgiyle yaklaşsın.
Ben de diyorum ayrılın, kopun diyorum arkadaş, kopun, kopun. Siz bu işi yürütemezsiniz, kopun ya.
Tamam ben de diyorum zaten.
O zaman Seda abla sen bizim düğünümüzü yap gönder bizi. Bunlara hiç gerek yok. Onayını ne yapayım ben? Bu
Kopun ya.
yapmaz mıyım? En güzelini yaparım.
kim ki ne bunun onayını istemiyorum abla. Ben yıpranacaksam burada benim düğünümü yap yolla. Hiç gerek yok. Zaten bunlardan uzaktayken daha mutluyum.
Yani bunlar evlense gene aynı. Hiç bunların şeyleri tükenmez abla.
Evet.
İnsan bir düşünmüyor ki lan.
Üzülen gene bu adam olacak, ben üzüleceğim. Şimdi üzülümü de burada tam üzüleceğim. Kırarım.
Nazar kınanı da yaparım, düğününü de, sana her şey layık yavrum
O da bir şey yaramaz.
Ya abla bak şurada
ya.
Abla yıpranmadan istiyorum.
ailemiz diyoruz. Bir dakika ailemiz diyoruz.
İstemiyorum bunlardan onay.
Ya insan bir evlatlarının mürüvvetini göreyim, şurada mutlu günlerini göreyim diye çabalar ya. Ama siz hala ayrılın. Ondan sana koca olmaz, ondan sana eş olmaz, şey olmaz. Sizin amacınız ne arkadaş ya?
Onay mı istiyordun? Onay istiyorsa sen saygı yapıyorsan o da saygı yapsın, onayı alır.
Ya sen kimsin be? Kimseden de onay istemiyorum.
Elini cebine
Tamam sen de saygı
Benim babam onayı
sokar.
yap o zaman.
verdi.
Ne saygısı yapacağım?
Sen de saygı yap.
Kime oğlum?
Ne sen, sen mi yapacaksın, karına mı
Kime saygı?
Bana saygı yapacak.
yapacaksın?
Niye?
Elini öpeyim mi?
Niye?
Sana, sana ne diyor?
Niye beni de evlattan saydırmıyor ya?
Sen...
Sen de ağzını bir şey açıp demiyorsun. Benim üç tane çocuğumun geleceği var diyor ya. Niye çıkıp da demiyor dördüncü de Aykut
Verin.
Tamam sen, senin de ben de geleceğim var.
diye?
Sen hiç...
Tamam niye çıkıp demiyor?
Ben diyorum ki onu onun üstüne yaptım diyorum. Bak Sinan sattırsa bile diyor, Sinan sattırsa diyor, yapamam bunu diyor.
Zırnık yok diyor, zırnık yok diyor Aykut'a diyor.
Yapmam diyor. Ben onu onun üstüne vermişim zaten.
Tamam benim üstüme ne vereceksin? Hadi buyur. Evine seksen bin liralık televizyon alınca alıyorsun.
Gel vereyim gel.
He.
Gel onu vereyim sana da bakın.
Tamam ver satayım da bari bir altın yapayım.
He.
Adamın gönlünü alalım.
Adamlar altından kaldı, kurbanınız olayım ya.
Abla kocaman dev ekran televizyon aldın daha.
Kimin evinde yok ya? Evinde de var.
Yok benim evimde yok.
Al o zaman.
Şu kadarcık televizyon var, ben bundan film izliyorum.
Al, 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 al. Onun bunun evinde kalana kadar bak.
Yediniz yediniz şimdi al al demeye başladınız tabi.
Onun bunun evinde kalana kadar ona buna yedirmişsin ya.
He.
Git onlardan iste. Tamam mı? Git onlardan iste.
Size de yedirdim, sizden de istiyor.
Bize ne yedirdin la? Bir İzmir'e geldiğimizde beş milyar para verdin.
Nankörsün nankör. Vallahi diyorum nankörsün.
Onu mu söylüyorsun? beş milyarı getireyim de buraya katayım ben sana.
Ne verdim? Pardon ne verdim? Ne verdim?
Beş bin lira, beş bin lira, beş bin lira.
beş bin lira mı vermişim?
beş bin lira verdin.
Git beni konuşturma, ben buradan dört beş sene önce on beş milyar para harcadım.
Ev tuttuydun ya. Hı.
Evinizi İzmir'e getirttirdim sizin.
Vay be.
Tamam oğlum. Tamam o paranı en kısa zaman La vereceğiz.
Babacım o para gitti artık. O on beş milyar versem ben ne yapacağım?
Yok yok.
O zamanki piyasayla şimdiki bir mi?
Ya açsın işte on beş milyar istiyorum.
Tamam otuz lira zamıyla beraber veririz.
Bak beş milyarda
on beş bin.
Aç sensin aç.
on beşe çıktı.
Gel ben seni doyuruyorum aç.
Hayır canım, ben on beş milyar otuz milyar istemiyorum. Ya o, o arsayı benim üstüme
Açsın.
on beş bin.
yapacaksın ya da burada altınları alıp getireceksin.
Oldu.
Başka bir şey yok.
Avcına arsa yaz onu yala dur. Akşam da hayalini rüyanda görürsün.
Göreceğiz.
Üstüne geçer tapu.
Oldu oldu. Siz rüyanızda da göremeyeceğiniz bir şey.
Bak Aykut'la doğru konuş, benim canımı sıkma.
Vay.
Siz kardeşsiniz ya.
İşte değil abla, işte ikna etmek için konuşmalar lazımken hem
Vallahi ya.
Evet.
sultanın üstüne dikine dikine geliyorlar hem benim üstüme. Belki sultanı bile ikna edebilirler bu konuşma ama
Sakin ol, ben savunurum ikimizi de.
Bu saatten sonra yok.
yok böyle, böyle ikna kabiliyetleri yok.
Ağır konuşmuyor.
Bitim bile olsa vermem bunlara. Bitim.
Güzel konuşun, güzel, güzel güzel konuşun.
Bitim bile olsa vermem.
Ağzını toplayıp konuşmuyor, ondan sonra güzel konuşun. Abla illa kalkacağım kafasını gözünü yaracağım onu istiyor.
Vay be. Sen benim kocama her lafı de, bana her lafı de.
Allah Allah.
Ben sana vereyim oldu.
Ya tamam gülüm diyorum ya.
Sakin.
Vallahi şimdi Hasan Baba bile orada şu anda
Seninle doğru konuş.
Vay.
Ben cevabını veririm, tamam, sıkıntı yok.
bizi dinlediği için söyleyecek bir kelime bulamıyor.
Ben kimsenin lafının altında kalmam. Kimse kusura bakmasın. Öyle lafla olacak iş değil bu.
Lafına ne olmuyorsa karın al git o zaman hadi.
Ben de taşın altında kalırım, lafın altında
Tamam verin şeyi.
Ne
Hakkım
kalmam yani.
vereceğim?
olanı verin gideyim.
Ne hakkı?
Altın hakkı ne hakkı olacak?
La oğlum hakkın var diyoruz, hakkın var diyoruz sana.
Allah.
Ya baba ben şu an lazım. Niye beni delirtiyorsunuz? Şu an lazım ya.
Ben istemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Ben istemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Bu evliliği istemiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben evlenmişim
Sen kimsin be?
Yoksa
Baba bu kim kine ya
zaten.
benden alacağım bir şey de yok.
benim evliliğimi istemiyor baba? Bu kim kine benim evliliğimi istiyor?
Niye yok? Niye yok senden alacağım bir şey baba?
Bu kim?
Senin baban da istemiyor ya.
Konuşsana şuna.
Senin baban da istemiyor.
Kayınbaba.
O kim ki konuşacak?
Kayınbaba.
Senin baban da istemiyor.
Aykut otur bir sakin ol.
O kim ki ne? Ben artık elinden tut.
Senin baban da istemiyor, senin baban da.
Nazar.
Doğru konuş.
He.
Nazar bunlara hep basıyoruz, sessiz sessiz yayınlanıyor.
Aynen öyle.
Sakin bir konuşun. Diyor ki Sinan Bey, senin baban da istemiyor sizin evliliğinizi diyor.
Yok benim babam istiyor bence.
He. He istiyor. Çok istiyor.
Şimdi sen Sinan'a böyle yapıyorsun, baban çok mutlu mu oturuyor
Kızım onlardan
Sinan kim ya?
zannediyor.
Konuşma.
onlardan gelecek paraya gözünüzü dikmeyin. Gidin çalışın.
Heh.
Paranızdan yapın o zaman.
En iyisi. Vallahi helal olsun.
O zaman babayım deyip burada
Dinine imanına da.
Gidin
yırtmasın
Vallahi helal
çalışın.
kendini.
Bu adama muhtaç olmayın, gidin çalışın.
olsun ha.
O zaman dışarıda da insanlar Aykut benim oğlum deyip yırtmasın kendini.
Diyemez, diyemez, demesin.
Yırtmasın o zaman kendini.
Dedirmesin.
Demiyor, demiyor, merak etme.
He demiyor.
Ha, he, aynen.
Dışarıda demiyor, demiyor.
Ben dışarıyı görmüyorum ki.
Kimseyi görmüyor da demiyor.
Kardeş,
Sabahla gidiyorum işte abla,
Demiyor.
kardeş benim bir oğlum var.
akşamından geliyorum eve. Hiç kimseyi görmüyorum.
Gören ha burada görüyor, burada
Vallahi daha düne
Baba abla aynen.
seyrediyorlar.
kadar beni hep övüyordu, hep şey yapıyordu.
O önceden de, o önceden de,
Evlendikten sonra değişti ne değiştiyse.
Şekil aynen şöyle.
önceden de.
Kardeş benim bir tane oğlum var.
Bekarken, bekarken.
Sarı saçlı mavi gözlü. Hadi oradan. Daha
Bekarken,
Tamam.
oğluna gram sahip çıkmamış.
bekarken.
Oğlum var.
Bekarken.
He bekarken.
Ne güzel anlaşıyorlar. Ne kadar güzel sakin sakin anlaşıyorlar.
O bekarken.
Ne güzel konuşuyorlar.
Oğlum demeyecek o zaman dışarıda da.
Ayol bir sakin olun, sakin.
Bunu kafana sok sok.
Yaptınız arkadaş ya.
Ben senin gelinin falan değilim kızım, anla bunu.
Gelinim değilsin gelinim.
Anla anla.
Zaten seni almam.
Demek ki kaç, insanlar seni ne kadar saymıyorsa kendine bir çıkar çıkartmaya çalışıyor.
Hı.
Bari Nazar beni bir şey olarak saysın diye çaba göstermeye çalışıyor.
Doğru, sana Cemile gibi bir tane kaynana lazım.
Boş ver.
Sedam size soracağım. Cevabı da sizden alacağım.
Hı.
Saygının olmadığı yerde sevgi barınır mı?
Olmaz, olmaz.
Öncelikle. Olmaz değil mi?
Yani bana önce saygı göstermeleri lazım ki ona göre sevgi göstermeliyim.
Hayat
Of.
Bitirmedi lafını, Ahsen lafını bitirsin.
Öyle.
Bak kadın saygıdan sustu. Konuş Ahsen.
Hoşuma gitmeye başladı, etme eyleme ya.
yani biraz daha Hasan Bey doğru söylüyor. Bunlar diyor hiç kimseye diyor saygı duymuyorlar ki diyor. Sinan Bey de onu bekliyor. Belki biraz daha saygılı olsanız size gerekenler
Abla,
Dinledim seni.
yapılacaktır.
Onlar bizden bekliyor.
ablacığım saygılı da oldum. Ben yıllarca bak, ben otuz senedir babama bir saygısızlığım olmadı ama hiçbir şey sahibi olamadım. Yok, hiçbir şey koklatmıyor yani.
Sakin konuşursanız, saygılı konuşursanız her
Tamam ben de sana ben
Tamam abla, sakin
şey olur.
de sana diyorum ki
konuşalım. Tamam.
Geç, geçenlerde Aykut şöyle bir laf söyledi.
bekar bekarken diyorum.
Ben çok saygılıyım. Eğer saygısız, cebi dolu bir adam olsaydım kabul görürdüm ben dedi. Para her şeyi çözer abla dedi.
Aynen öyle. Vallahi öyle abla, hala arkasındayım o lafın. Şu an benim param olsaydı biz buralarda çıkmazdık. Düğünümüzde böyle beş bin kişilik, on bin kişilik düğünlerimiz olurdu. Şey herkes, tanıdığım tanımadığım herkes gelirdi. Ama parasız olduğum için herkes tarafından dışlandık. Şimdi burada Seda ablamdan şey bekliyoruz, yardım bekliyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yardımı?
Allah senden razı olsun abla vallahi.
Estağfurullah.
Yardımı gidin oğlum, Allah'tan bekleyin. Kimseden bir şey beklemeyin.
Biz Allah'tan bekliyoruz zaten babacığım. Sıkıntı yok, biz her şeyi Allah'tan bekliyoruz.
Git çalış, çalış.
Ben diyorum ki kuru yerde yattık diyorum. Biz bugünlere kolay gelmedik. Tamam siz zamanında hep zor günler geçirmişsiniz ama.
Benimle itleşmeyin. Ben onun yaptığını yapmak istemiyorum.
Ne yapmak istemiyorsun?
Sana demiyorum.
Lafımı niye bölüyorsun o zaman?
Çocuk sana demedim ben.
İçinden konuş o zaman.
Hayır, zor günlerden geçtik abla, onu demek istiyorum.
Ben şurada şimdi bir dakika bir şey anladım. Bu karambolün içerisinde Sinan Bey ve Sultan'da bir şey var. Sizi öyle bir bastırdılar ki Hasan Bey sonunda tamam siz burada her şeyinizi yapın, bırakın bunlardan bir şey olmayacak <laughs> diyecek.
Der abla, der babam. Üzülmeme dayanamaz değil mi?
Vallahi artık benim kayınpederim de dese ben hakkımı istiyorum abla, bu lafı duyduktan sonra isterim.
Ya kızım ya ben, ben sizden bir aile, bir aile doğacağına da pek inanmıyorum.
Ne olacağına inanmıyorum baba.
Bir aile, bir mutluluk doğacağına inanmıyorum.
Vallahi biz mutluyuz.
Aykut'la benden değil de onlarla bir olarak beklemiyorsundur ama beni biliyorsun baba.
Biz mutluyuz.
Kızım ya bu adama yapmadığın kalmıyor. Bacına yapmadığın kalmıyor. Geçen de bu adama yapmadığın kalmadı. Nasıl bir mutluluk bu? Nasıl bir sevgi?
Biz mutluyuz. Bizden yana sıkıntı yok.
Hak edene hak ettiğini yapıyorum ben.
Birbirinize hakaret ederek, küfür ederek.
Biz öyle
Böyle mi mutluluk?
Hak edene hak ettiğini yapıyorum.
anlaşıyoruz baba. Biz öyle anlaşıyoruz. Sıkıntı yok bizde.
Ben böyle bir aile görmedim bugüne kadar.
Ben madem onlara hak ediyorsa benden hiçbir şey talep etmeyeceksiniz.
Bizimki...
Saygısızlık diz boyu oluyorsa, öyle konuşuyorsa bana baba, hani hak
İşte bak ben sana hep diyorum ki bak sus diyorum sus. Bak adam
Ya
edene
seni bütün konuşturuyor.
öf konuşsun dur.
söylerim diyor.
Her lafı yüzümüze getirip vuruyor.
Ben ne bileyim.
Umurumda değil. Sen de ona yaptığı baba babasızlığı vur.
Ya ben hakkımı alamıyorum sen öyle konuştuğun zaman.
Sen de ona sana yapamadığı babasızlığı vur. O
Sen
Bir dakika da bak
çirkine de benimle vuruyor.
yokken, sen yokken o benim oğlumuzdu.
sen böyle konuşunca ben hakkımı
Sen değiştirdin.
Bir saniye.
alamıyorum.
Aykut bir saniye.
O kim?
Efendim Sinan Bey.
Nazar yokken ben diyordum evet sarışın, yeşil gözlü, baba yiğit oğlum var
Ha.
Hı.
diyordum. Bekardı.
Her şeyi nazar mı bozdu?
Var oğlum.
He.
Evet, kendine göndermiş çocuğu.
Nazar kim?
Tanıyamıyorum ben şimdi Aykut'u tanıyamıyorum.
Nazar kim?
Nazar kim?
Nazarım beni kendine döndürdüğü yok ki. Ben severek zaten evlendim eşimle.
Bazı bir kişiyi seversin, dört beş tane sevdiğini siler gidersin işte.
He. Şu dünyayı herkesi silerim.
Bak, ha. O zaman dünyadan beklentin iste oğlum. Dünyadan isteyeceksin, benden bir şey yok.
<laughs> Bu iyiydi.
Yemin ederim var ya, her konuştuğum lafı kendine böyle bir duvar örüyor abla.
O zaman dünyadan isteyin.
Her konuştuğum laf bir duvar.
Çok akıllı adam.
Onun arkasına saklanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Acaba Aykut'tan, Aykut'tan nasıl kurtulurum diyor.
Dünyayı alırım diyor ya karşıma.
Tamam alırım. Sevdiğim için alırım.
Sonuçta senin dünyada karşına aldığın kişi, karşındaki kişiler de bir can taşıyor. Bak onların da bir canı kanı var.
Babacığım ben durduk yere karşıma alırım demiyorum ki.
Ne için alıyorsun?
Bana zararı olacak insanları alırım karşıma.
Biz şimdi size zararlı mıyız?
E zararlısın tabii,
Zararlısın.
Ha?
ayıracağım diyorsun.
Evet, istemiyorum ben.
Ayıramaz, anca konuşur.
Ayıramaz, kimse ayıramaz Allah'ın izniyle.
Anca konuşur.
Ayrılmak illa bir zarar mı yani?
Niye zarar olmasın? Benim hayatıma zarar, mutluluğuma zarar.
Kısa yoldan dön.
Allah Allah, hala kısa yoldan. Bu yolun kısası yok.
Ya he he, o, o hayal dünyasında yaşıyor. Kısa yoldan dön. Hadi sen dön yürü.
Bir tane bunlar için şarkı söyler misiniz?
Bakacağız.
Saygısızlık diz boyu hiç sonu gelmedi diyerek.
Beste yapmayın.
He.
Peki bir şey söyleyeceğim Nazar.
Tam ona layık bunlar.
Ee, taktik değiştirmeyi düşündün mü hiç?
Aha.
Yok.
Yok abla.
Madem ki öyle diyorlar, bir de böyle davranayım bakayım ne olacak? Bir de sularına gideyim, bir de ne istiyor?
Hani geçen sustum. Ee, Pazartesi günü müydü? Pazartesi günü sustum da ne oldu?
Çok sustu ya.
Sinirlerine hakim olur musun?
Hakimim.
Tamam. Ablama cevap ver şimdi. Güzel güzel cevap ver, tamam.
Peki diyor ki Sinan Bey, bir gün sustu diyor, bir gün, bir gün diyor.
Bak ne tatlısın, kurban olayım, sinirlenme.
Abla bir günde zaten yapacak adam yapar yani. Beni kendisi de biliyor. Normalde böyle değilim ama benim damarıma basıyorsa damarına basarım.
Vay, vay yavrum vay. Bir damar sende var sadece. Hasan babanın dediği gibi Allah'ını seversen gidin işinize gücünüze bakın da çalışın ya. Seda abla da burada ne yapacaksa biz buradayken yapsın da.
He sen de oradaki arsaları şeyleri sefasını sür, oldu.
Ama bir yiyecek var say var ya çatır çatır. Sana helal olsun her şey. Feda olsun.
Ay tipe bak, ay tipe bak, arsanın da sahibine. Öh.
Nispet. O da nispet yaptı.
Al da sil makyajını sil.
Arsa da arsa olsun.
Ne yok.
Allah'ını seversen ya, Allah Allah.
Çok saygılısın.
Olsun ablası.
İçindeki nefreti böyle
Olsun ablası boş ver ya.
Güzel konuşsanıza siz ya.
Ablasısın ya.
Hiçbir güzel kelime yok abla, hiçbir güzel kelime yok ya.
Evet ya. Siz eskiden böyle değildiniz ama Sultan.
hak etmiyor ki. Her zaman aynı bu.
Sen ablasısın olsun ablasısın.
Sen kimsin?
Ya ben onun hakkını istemiyorum arkadaşım ya. Ben kendi hakkımı istiyorum.
Lan oğlum senin de hakkın yok, onun da hakkı yok.
Benim hakkımı verin, benim hakkımı verin. Tamam mı? Benim hakkımı verin.
Senin de hakkın yok, onun
He.
Falan beni
Hakkıymış, kazanmış, katmış da hakkıymış.
yürümüyorum üstüne abi, bir dakika. Ben seninle muhatap olmuyorum.
Otur, otur.
elli
Babacığım oturtturur
Güzel güzel
sekiz yaşında
musun?
konuşuyorlar.
o çalışıyor, sen mi
Ü
Kibar kibar.
çalışıyorsun?
Gel.
üvey annemi oturtturur musun babacığım?
Gel, gel, gel.
Ne güzel anlaşıyorlar.
Üvey annemi oturtturur musun?
Üvey gerim otur hadi.
He.
Üvey annemi oturtur musun
Üvey
Sen otur, niye onlara
dedi.
annemi oturttur.
uyuyorsun ya? Onlara neden uyuyorsun?
Üvey bu bir sokum ekmek verir sonra duluğuna dürter bu.
Ben baba bak.
O benden konuşuyor.
O arsada ben de payımı istiyorum.
Veririk veririk. Arsaya biri bir şey yapmış, onu veririk avcuna.
Tamam mı? Ben o arsada payımı istiyorum. Gerekirse arabanı da sat. Burada bizim isteklerimizi yerine getir.
Ha?
Arabayı da sat, isteklerim yerine...
Arsa olmadı, arabayı satalım.
Arabanın plakasını sana verek sadece, olur mu?
İsteklerimizi yerine getir de diyor. Ondan sonra başımızdan defol git.
Ya ben sana da başımdan defol git demiyorum.
Hayır, hayır.
Niye?
Ben, ben bunu biliyorum.
Abla her lafımı çarpıtıyor, görüyorsun ya.
Çarpıtma değil oğlum. Ben okuyorum, okuyorum.
Neyi okuyorsun? Beynimi mi okuyorsun?
Görüyorum sizde bu. Bunu sizde görüyorum ben. Eski kafayı yık ya.
Baba bırak Allah'ını
Okudu içime.
Eski kafayı yık ya.
seversen bırak ya.
İçime okudu.
Allah Allah.
Senin gibi dönüp arkama bakmıyorum. Ben direkt ileriye bakıyorum.
Ama Sinan Bey, senin oğlun sana karşı kendini hiç bozmuyor.
Tamam abla, ben ne diyorum?
Hiç bozmuyor.
Bekarken benim oğlum gerçekten benim oğlumdu yani. Ama şimdi tanıyamıyorum.
Yine senin
Zor.
Ya evlendik ya, tanıyamıyorsun değil mi?
oğlun ya.
Tanıyamıyorum.
Evlendik ya. Ne alakası var baba?
Sen şimdi bekar olacaksın, böyle bir konum olacak, sen benim üstüme böyle geleceksin değil mi?
Düne kadar oğlum demiyordu işte bahane.
Bir şey demiyorum da.
Sakın ha, sakın. Sakın benim üstüme o şeyle gelme.
Bak hayır, ben senin üstüne yürümüyorum baba.
Yok hiç. Hiçbir zaman.
Öyle diye diye de şey yapma. Beni de terse düşürme, anladın mı?
Asla. Yok, yapmaz.
Ters değil.
Aykut'tan hiç babasına karşı ne kayınpederine ne babasına karşı Aykut'tan en ufak bir hata hiç görmedik.
Bir vardı diyorum, sıfır oldu diyorum. Olmaz zaten abla. Ona da zaten saygısızlık yapsan hani dediğim kelime yok. Yine kullanırım ona ben. Ha, ona da yapamaz saygısızlığı.
Ha.